Merhaba, bu videomda sizlere doğru ve yanlış şıklı sorular nasıl hazırlanır ve UK'ye nasıl yüklenir? Bunun hakkında sizlere bilgi vereceğim. Şimdi önce sorularımızı hazırlayarak başlayalım. Önce ekranımı paylaşacağım sizinle. Sonra sorularımı. Evet, şimdi paylaşıyorum. Evet. Yanlış ve doğru şıklı. Yanlış ve doğru şıklı sorular nasıl hazırlanır ve UK'ye nasıl yüklenir bunu. Ben burada daha önceden doğru ve yanlış şıklı 5 tane soru hazırladım. Evet, 5 tane şık hazırladım burada. Görünmesi 5 tane şık hazırladım. Birinci sorum, ya tabii birinci satır boş olmak şartıyla birinci sorum, koronavirüs Amerika'da ortaya çıkmıştır. Doğru mu, yanlış mı? Yanlış mı, doğru mu gibi. Yine Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Yanlış mı, doğru mu? iPhone bir araba markasıdır. Yanlış mı, doğru mu gibi. Burada dikkat etmemiz gereken birkaç husus var. Birinci husus, doğru şık hangisi ise onu buraya yazmam gerekiyor. Yani B kategorisine, B sınıfının altına yazmam gerekiyor. Yani doğru cevap, doğru cevap. Diğer şıklı sorularda olduğu gibi bunda da aynı kural değişmiyor. Burası doğru cevapsı, yanlış cevap. Cevap. B sütunum her zaman doğru cevaptır. C sütunum her zaman yanlış cevaptır. Her zaman için. Öyleyse bakıyorum. Koronavirüs Amerika'da ortaya çıkmıştır. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Yanlıştır. Yanlışsa yanlış kelimesini ben doğru cevap adı altına yazıyorum. Aynı şekilde Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Doğru. Doğruyu doğru cevap sınıfının altına, sütunun altına yazıyorum. iPhone bir araba markasıdır. Doğru mudur, yanlış mıdır? Yanlıştır. Öyleyse yanlış kelimesini ben doğru cevabın altına yazıyorum. Çünkü doğru olan aslında yanlış şıkkı doğru. Dolayısıyla bu şekilde yazmış oluyoruz. Evet, aslında sorularımızı hazırlamış olduk. Bu şekilde siz de soruları hazırlayabilirsiniz. Doğru yanlış diye. Ne yapıyoruz bunu? Gidiyoruz. UK'de çekeceğiz. UK. Gidelim.
Şuradan giriş yapalım. 3D sınıfında yapalım bunu. 3D sınıfına 4-5 tane, 5 tane soruydu galiba. 5 tane soru soracağız. Bunlar doğru, yanlış, şıklı sorular. Buraya geçmeden bir hatırlatma yapayım. Ben buraya bunu büyüteyim önce. Şöyle doğru, yanlış diye. Gördüğünüz gibi. Şöyle alayları açalım. Bakın burada yanlış yazmadım. Yanlış yazdım. Doğru yazmadım. Doğru yazdım. Neden yumuşak G'yi ve şeyi kullanmadım? Çünkü yumuşak G'yi ve şeyi kullanırsam bilgisayar bu terimleri İngilizce olarak algılıyor. Yani yanlış yazarsam ben buraya yanlış ve şuraya basarsam bakın hemen ortaya geldi yanlış kelimesi. Yani dedi ki ben bu kelimeyi tanıyorum. Bu kelimenin İngilizce karşılığı false'tur. Dolayısıyla öğrencinin karşısında doğru yanlış şeklinde değil de doğru bu da olsun. Değil de yapalım. Bu ortaya gelmesi gerekiyor, normalde geliyor. Yani bu neyse. Doğru ve true. Yani false ve true olarak gelecek. Öğrenci true'nun doğru olduğunu bilmiyorsa, false'un da yanlış olduğunu bilmiyorsa orada bir problem olabilir. Bu problem çıkmasın diye ne yapıyoruz? Yanlış değil, yalnız yazıyorsunuz. Doğru, doğru değil, doğru yazıyorsunuz. Elbette ki bu programlamayı yapan kimse bunu düzeltirse sıkıntı olmaz. Ama şu an çalışan sistem bunu gerektiriyor. Evet, kaydedelim. Hemen. Bunları silmemiz gerekiyor. Evet, bunları. Ya da silmeye gerek var mı? Tek tek şimdi ben kaç tane? Ha, zaten bir soruymuş. Sil gitsin. Sildik gitti. Az önce bunu niye silemiyoruz? Çünkü sınavlardan önce sınavı silmemiz gerekiyor. Bir sınav, tanımlanan sınav var. Tanımlanan sınav varken o soruyu silemezsiniz. Hemen hitabeti açalım. Buradan silelim. Sil gitsin. Tamam. Niye silinmiyor bu?
Bir dakika, bir dakika. Evet, burada başka bir problemle karşılaştık. Mesela bunu silsek emin misiniz diyor. Soruyla ilgili işlem yapamazsınız. Öyleyse şöyle olacak. Evet. Hemen gideceğiz. Bu durumda iki tane, bu sınavdan iki tane kayıtlı demektir. Pardon, aynı yere geldik. Bu sınavdan iki yerde tanımlı demektir. Hemen 3C'ye de geri dönüyoruz. 3C'de de olması gerekiyor bu sınavdan. 3C'yi de silelim. Şimdi bakalım silebiliyor muyuz? Silelim. Bakın silindi, gördünüz mü? Niye? Hem 3C'de hem 3D'de tanımlı. Ben 3D'yi sildim sınavı ama 3C'yi silmedim. 3C'de de aynı sorular kullanılıyor. Dolayısıyla silmemiş oldu benim silmek istediğim soruyu. Evet, neyse bunları sildik. Şimdi sıfırdan biz doğru yanlış şıklı bir soru hazırlayacağız. Bunun için Excel'den al diyoruz. Ne olsun ismi? İsmi genel kültür. Genel kültür 1 olsun diyelim mesela. Dosya seçilmedi diyor, onu seçelim. Dosyam hangisindeydi benim? Deneme doğru cevap buydu galiba. Hemen aktar diyelim. Bakalım soru havuzumuza gelmiş mi? Bu evet gelmiş. Gördüğünüz gibi koronavirüs Amerika'da ortaya çıkmıştır. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. iPhone bir araba markasıdır gibi bununla ilgili sorularımız gelmiş. Gelmiş. Peki iki şıklı mı? Bakalım iki şıklı mı? Evet, iki şıklı. Doğru cevabımız karşısına evet yazıyor. Doğru cevabımız neymiş? Yanlış olanmış. Yanlışı tıkladığında doğru cevap oluyor. Çünkü cevabımız yanlış. Koronavirüs Amerika'da ortaya çıkmamıştır. Bu durumda işte doğru cevap bu şekilde geldi. Eğer biz doğru yazsaydık, yanlış değil de yanlış yazsaydık o zaman burada true, false olacaktı. False ve true olacaktı. Mesela şöyle, onu nasıl yapalım? Buradan tekrar çekince oluyor mu? Olabilir. Tekrar çekince olabilir. Tek tek sorular sormamız gerekiyor. Mesela <clears throat> Kars Türkiye'nin batısında yer alır.
Yanlış dedik. Buna da doğru dedik. Evet. Kaydedelim. Sonra buraya gelelim. Tamam mı? E-sınav havuzundan başka bir grup oluşturalım, kategori oluşturalım. Excel'den al diyelim. Bu da genel kültür 2 olsun. 2 olsun. Seçelim. Bunu seçtik. Aktaralım. Evet. Şimdi soru havuzundan tekrar dönüp bakalım. Genel kültür 2'de hangi sorularımız var? Gördüğünüz gibi 6. sorumu eklemiş oldum. Peki 6. sorum nasıl? Şıkları nasıl? Biliyorsunuz doğru yanlış yapmıştım. Bakalım nasıl çıkacak? Gördüğünüz gibi true ve false çıktı. False yanlış ifade ediyor. True doğru ifade ediyor. Eğer doğru yazmazsanız, yani yumuşak G ile yazmazsanız böyle çıkacaktır. Öğrencinin true'nun doğru, false'un da yanlış olduğunu bilmesi gerekir bu durumda. Tamam. Bu şekilde hazırlamış olduk. Bu kadar. Başka bir şeye gerek yok. Aslında bu kadar basit. Bundan sonrası rutin. Yeniden tanımla. İşte isimlerini gireceksiniz. Daha sonra buraya gelecek ekli soru oluştur. Grup oluşturacaksınız. O gruptan kaç tane, bu gruptan kaç tane soru sormak istiyorsunuz. Onları belirleyeceksiniz. Sor diyeceksiniz. Doğru yanlışlı bir şekilde ortaya çıkmış olacak. Bu kadar. Gerisi rutin. Gerisi rutin. Gerisini yapmıyorum. Başka bir şeye gerek var mı? Başka şunu hatırlatayım. Yani burada bu sunum aslında temelde bitti. Ekstra bir bilgi veriyorum. Geri dön. Şimdi ben diyorum ki ya evet böyle olsun. Bunu silelim. Bunu silelim. Ben diyorum ki 4, 6, 5 tane sorum doğru yanlış olsun. İşte 5 tane sorum da 5 şıklı olsun. Onu nasıl yapıyoruz? Onu da şöyle yapıyoruz. Aynı bir değişiklik yok. Gidelim sorulara. Pardon, bu değil. Şuna gidelim. Evet, buradan hemen 5 tanesini kopyalayalım. 5 tane sorumuzu kopyalayalım.
Bakın kopyaladık. 1, 2, 3, 4, 5. Kopyaladık mı biz bunu? Kopyaladık. Evet. Kopyala. Kopyala gelelim. Buraya yapıştıralım. Soru yazıyor düşünün. Soru yazıyoruz. Yazdık. Evet, sorularımız tamam. Bunları biraz büyütelim tabii. Eşit olsun şeylerle. Tamam. Şu şıklarda böyle büyütelim de görünsün biraz. Ve bu böyle gidiyor. Tek tek etmek istemiyorum. Bütün ekran kaplıyor. Böyle gidiyor. Şuradan. Bu değil. Pardon. Bizimki şu. Heh. Bu şekilde. Aynen. Bu şıklar. Teker teker şıklarımız devam ediyor. Ne oldu? Bunlar hepsi nasıl? Bunların hepsini şöyle yapalım. Hepsi Times New Roman olsun. Times New değil de şöyle olsun sorularımız. Öyle mi olsun? Yani öyle karışık oluyor. Calibre olsun. Tamam. Evet. Şimdi ben 5 tane ilk 5 sorum doğru, doğru yanlış. İkinci 5 sorum ise 5 şıklı. 1, 2, 3, 4, 5. 5 şıklı. Böyle soru olabilir mi? Olabilir. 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 Şimdi hemen gidelim sayfamıza. Buradan listele diyelim ve Excel'den al diyelim. Mesela bu da ne olsun? Genel kültür 3 olsun. Dosya seç. Deneme doğru cevap seçtik. Aktar. Soru havuzumuza dön ve bakalım 3'te bu yer aldı mı? Evet, yer aldı. Gördüğünüz gibi 10 sorum var. Bunun ilk soruları bunlar. İki şıklı, yani doğru cevap şeklinde. Sadece siz yanlış ve doğru olmak üzere bunları yazıyorsunuz. Öğrenci görsün diye. Geri gelelim. Diğer mesela Osmanlı ile ilgili bir soru var. Osmanlı'nın gözde miraslarından Kozağın hangi elimizdedir? Bakalım kaç şıklı bu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 şıklı. Hem 5 şıklı hem de 2 şıklı olan soruları aynı anda yapabiliyoruz. Yani hem doğru cevaplı hem de 5 şıklı soruları, 5 şıklı bir sınavı yapabiliyoruz aynı anda aynı sınavı.
Tamam, bunlar 10 soru. 10 sorunun 5'i iki şıklı doğru cevap olmak üzere. Diğerleri de 5 şıklı. Bu şekilde yapmış olduk. Tamam. Bundan sonrası ne oluyor? Bundan sonrası sınavlara gidiyorsunuz. Yeni tanımla diyorsunuz. İşte bu sınav buradan genel kültür sınavı, genel şuradan nokta nokta nokta, bunlar kolay diyelim 20 20 01 40 dakika kaydet. Evet, ekli sorulara gelelim. Yeni grup oluşturalım. Genel kültür 1. Buradan 3 soru. Kaydet. İşlem başarılı. Genel kültür 2. Yeni grup oluştur diyor. Genel kültür 2. Buradan 3 soru. Buradan 2 soru olsun. Kaydet. Ekli sorulara gidelim. Genel kültür 3 olsun. 3 olsun. Buradan da olsun. Buradan da 2 soru olsun. Kaydet. Evet, soru havuzundan sorularımızı çekelim. Kültür, genel kültüre, yani buradan kategoriden, bu kategoriden seçiyoruz. Ekle diyoruz. Sonra tekrar gidiyoruz. Tekrar genel kültüre geliyoruz. Bu sefer 2'ye geldik. Buradan da 2 soru sorulacak dedik. Ve geldik. Buradan 3'e geldik. 3'ten de işte o bayağı varmış. Neyse, önemli değil. Bunlardan da ekle diyelim hepsini. Tamam. Önemli değil. Burada göstermek istediğim şey değil. Yani burada genel kültür 3'ten 10 tane soru var. Bunun ikisi sorulacak. 6 tane var. İkisi sorulacak. 5 tane var. 3'ü sorulacak. Bu kadar sorumuz var. 21 tane. Ön izlemeye bakalım. Ön izlemeye baktığınız zaman bakın koronavirüs Amerika'da çıkmıştır. Doğru yanlış, doğru yanlış, doğru yanlış sorular geliyor. Daha sonra false. Ondan sonra ne geliyor? Bakın burada false ve true da var. Çünkü bu doğru yanlış olarak yazmışımdır onu. O yüzden false ve true olarak gözükebiliyor. Sonra hemen 5 şıklı olanlar geliyor. İstiklal Marşı'nın yazarı kimdir? Mesela buradan buna tıklayabilirsin, buna tıklayabilirsin, buna tıklayabilirsin. Ondan sonra işte fakültemizin dekanı kimdir gibi sorular hem şıklı olarak gelmiş oldu. Ha, öğrencinin karşısına böyle geçmiş. Öğrencinin karşısına mesela İstiklal Marşı'nın yazarı kimdir? İlk soru olarak gelebilir. İkinci soru olarak Türk bayrağında yıldız ve ay sembolü vardır Doğru mudur, yanlış mıdır sorusu gelir. Üçüncü soru bu gelir, dördüncü soru bu gelebilir. Yani öğrencinin karşısına karışık olarak gelecek. Bu şekilde anlatmış olduk. Doğru yanlış soruları, doğru ve yanlış sınavı nasıl hazırlanır, UK'ye nasıl yüklenir onu gösterdik ve doğru yanlış sorularıyla birlikte 5 şıklı sorular birlikte harmanlanarak nasıl öğrenciye sorulur? Bunları burada görmüş olduk. Videomuz burada bitiyor. Teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.